Merhabalar, günaydın.
Arkadaşlar, abimin ateşi çıktı. Gelin bir göstereyim.
Tanem abisinin ateşini ölçüyor.
Siz de şaşıracaksınız. Şaşırırsınız.
Yavaş ama uyandırma, tamam mı? Uyusun biraz.
Bakın. İlk bu çıkıyor.
Burayı ölç, burayı, burayı ölç.
Bakın kırmızı ateşi var.
Evet.
Burasının yok ama burasının var.
Evet. Senin ne oluyor?
Dişim ağrıyor ama çektireceğiz.
Evet, tanemin de bugün dişini e, diş çektirmeyeceğiz anneciğim, dolgu yaptıracağız.
Çektirin.
Aşkım çekmiyorlar ama senin dişini şimdi.
Niye?
E, on yaşından küçük olduğu için dişini almıyorlar. O yüzden dolgu yapılacak bugün. Saat üçte randevumuz var.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ama ben jimnastiğe de gitmek istiyorum.
Ama randevu işte randevun da saat üçte.
Hiç gitmedim.
Perşembe günü gideriz, olur mu?
Hayır.
Aşkım ama olmaz.
Perşembe günü babam beni Luna Park'a götürecek.
Perşembe günü değil, hafta sonu götürecek.
Hayır, Perşembe.
Cuma ya da cumartesi dedi. Hadi akşam. Tamam mı?
Tamam. Ne dişim?
Bak dişçiye gitmemiz gerekiyor. Saat üçte dişçi randevumuz.
Anne dişim.
Annemin dişi ağrıyor. Şimdi dişçiye gidiyoruz çektirmeye. Baran da ee, iyi oldu çok şükür. Biraz daha iyi. Hadi.
Anne ben çekme.
Şimdi okul kaydını yaptıracağım. Çöpü de hazırladım. Çöpü de götürüyorum.
Nerede açık ayakkabım pembe?
Dışarıda pembesi yıkanıyor. Pembe yıkanıyor. Diğerine giy. Çok ağlıyor.
Anne kapat. Kapat.
Tamam. Evet, okul kaydı için evrakları verdik. Ee, şimdi ise doktora gideceğiz. Çok ağlıyor tanem.
Beni gösterme.
Tamam, görüntüsü göstermeyeceğim anneciğim.
Beni gösterme.
Tamam anneciğim. Tamam, göstermiyorum. Ana sınıfı şurası oluyor. Tamam anneciğim, arayacağım şimdi babanı. Evet. Okulumuz burası.
Dişini çekecek bu da çocuğun değil mi?
Biz geldik.
Duvar nerede bakıyor?
Küçük köşesine.
Bak.
Çok tatlı dizayn edilmiş.
Aa, baba bu çıktı.
Ne aşkım? Ne anlatıyorlar orada anneciğim?
Şu bu çocuğun dişini çekecek.
Evet. Başka?
Babası da gitmiş, onların, onların çocuğun dişini çekmiş.
Evet.
Ondan sonra çekmiş, çok mutlu olmuş.
Çekildikten sonra temizlenmiş, mutlu olmuş değil mi?
Şimdi diş almış eline.
Hı hı. Bak bu da çekilen dişi herhalde.
Hı?
Evet, burada ne anlatıyor?
Onun dişine bakıyor. Bakalım orada bir tane çürük dişi var.
Evet. Hı hı. Evet, diş etlerine bakıyor değil mi?
Ondan sonra dişini çekti ve gitti.
Evet anneciğim.
Bak bunu istememişler. Bu çünkü çok çirkin.
Ne o boks yapmış, dişi kırılmış o. Bak.
Ama çok kirli.
Evet.
O yüzden bunu almamışlar. Bunu alın demiş. Gel demiş.
Hı hı.
Şaşırmış. Şaşırmış bu da.
Evet anneciğim.
Ben sıkıldım.
Sıkıldın mı? Neden?
Sıkıldım.
Neden sıkıldın anneciğim?
Sıkıldım.
Hı?
Sıkıldım.
Neden sıkıldın anneciğim?
Sıkıldım işte. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
On,
Bu.
on. Kaç tane hıyar böceği var?
Ne?
Uğur böceği kaç tane var?
Bunu seçelim.
Uğur böceği bak kaç tane uğur böceği var?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Aferin sana.
Evet.
yirmi.
Kaç tane Yunus var?
Dur şunu takmadım daha.
Tamam. Say bakayım.
Bir. Şunu çıkartayım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Yanlış saydın.
Çünkü yanlış yoldan gitti.
Evet. Yanlış saydın.
Yok nasıl?
Düz sıradan git.
Bak böyle bak. Bir, böyle bir, iki, üç, öyle say hadi.
Bir, Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Evet.
Aferin.
İkisi de on altı.
Hayır, hayır, hayır.
Ben bunu oynayacağım. Dişim çok ağrıyor.
Burada da var.
Dişim ağrıyor.
Tamam, dişideyiz işte.
E, boşaldı mı diye bakalım.
Yok.
Bebeğim çağıracak gülüm. Tamam, dayanamıyor da.
Hadi, hadi say bakalım.
Çağıracak anneciğim.
Hadi say. Şimdi kaplumbağaları say bakayım, kaç tane kaplumbağa var.
Ama dişim ağrıyor.
Tamam, buradayız ya zaten, şimdi çağıracaklar ya.
Anne orada mısın?
Şeyi sayalım, arıyı sayalım gel. Kaç tane arı var?
Hayır.
Arıyı say. Hani arı?
Bunu.
Tam say arıyı. Arıyı say. Tamam, buradayız ya. Say. Sen Uğur böceğini saydın mı?
Çok ağrıyor, çok. Dayanamıyor daha.
Ağrıyor.
Tamam, buradayız zaten.
Hı.
Çekmesinler bak.
Ne?
Çekince ağlıyorum.
Çekmeyecekler, şey yapacaklar, mikropları temizleyecekler.
Efendim anne.
Tamam.
Tamam aşkım. Gireceğiz şimdi, tamam mı? Dayanamıyor daha. Hı.
Ama hiç ağlamak yok, tamam mı?
Hı hı.
Tamam. Kızım neredeyiz zaten? Neredesin? Hiç ağlamak yok ama, tamam mı?
Tamam diyorum, tamam.
Hiç korkmayacaksın ama.
Tamam.
Yoksa bırakır, hep dişini ağrır, daha çok acı çekersin.
Çekerler mi?
Tabii ki yok, çekmeyecekler, temizleyecek dişini.
Hastaneden geldik. Hemencecik çorba kaynattım. Domates çorbası tanem çok seviyor diye. Şöyle. Bir de Baran da makarna istedi. Arnavut ciğeri yapacağım. Ee, Baran film izliyor. Makine bu arada beni çağırıyor. Makinede çamaşırım vardı. Tanem gelir gelmez uyudu. Karnı aç aslında, hiçbir şey yemedi. Ee, dişi çekilmedi. Dolgu yapılacak perşembe günü. Geniş bir zamanda yaparız dedi doktor. Ee, Perşembe günü bakalım. Biraz ağrıyor diyor ama orayı biraz temiz tutacağız. Fırçalamaydı. Yemek yedikten sonra kürdanla birlikte temizleyeceğiz. O şekilde. Çok yorgundu. Sabah da erken kalktığı için hemen kendiliğinden uyudu. Demek ki isteyince kendiliğinden uyuyabiliyormuş ama akşamları sallanmak istiyor. Nereye çıktın tanem?
Wow.
Aa, en sevdiğimde.
Vay.
Baba, bebekken bunun küçüğünü almıştın bana, hatırlıyor mu?
Hmm.
Oo, çilekli çok güzel görünüyor.
Bir tane çilik alasım geldi.
Alaşımı geldi.
Şeyden yemekten sonra
Yemekten sonra tamam mı anneciğim?
Ama ne olur bir tane.
yersiniz, tamam mı? Bak hep yanlarına çilek var zaten.
Yemekten sonra anneciğim.
Ya ne olur baba. Ne olur bir tane. Bir tane.